Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, Aleyna bugün ne yapıyoruz?
Bugün taso oynayacağız arkadaşlar.
Evet, Taso oyununu kazanında bu gizli şey veriyor. İçinden olduğunu bilmiyorum. Sert bir şey. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ön markamı yapacağız. Ön diyorum.
Ön mü diyorsun Mehmet? Tamam, bakıyoruz. Arka çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar arka çıktı.
Mehmet dikiyor.
Arkadaşlar dikiyorum.
Aldım arkadaşlar.
Aldım, aldı arkadaşlar. Benim bir tane tasom var.
Alamadı arkadaşlar.
Arkadaşlar alamadım. O dikiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vuruyorum. Alamadım arkadaşlar. Dikiyorum. Alamadım arkadaşlar. Aleren dik. Aldım arkadaşlar.
Aldı arkadaşlar. Şimdi o dikiyor yine. İntikamı alacağım arkadaşlar.
Alamayacak arkadaşlar.
Aha, alamadı.
Alamadı arkadaşlar ya.
Ben dikiyorum.
Arkadaşlar bunu alırsam oyun bitiyor. Ben kazanacağım. Bunu alırsam. Alamazsam ben dikeceğim ve o alırsa benim diktiğimi o kazanacak. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim çekiyoruz ve 1, 2, 3. Alamadım arkadaşlar. Bakalım o alabilecek mi? Dikiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah alamaz. Aldı arkadaşlar. Maalesef kaybettim. O gizli hediyeyi de Ali Eren aldı arkadaşlar. Ali Eren kazandı. Ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar ben bunu kazanacağımı biliyordum. Hediyemi çok merak ediyorum. Hadi hediyemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hediyemi alıyorum. Bakalım ne çıkacak.
Bakalım ne çıkacak. Oo, pompaya benziyor.
Aa arkadaşlar, pompa çıktı.
Vay.
Bisikletlerimin havasını dolduracağım.
Pompacı Ali Eren.
Evet arkadaşlar, pompacı oldum.
Evet.
Beklerim sizi. Pompacılar.
Evet arkadaşlar, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
İnşallah like atarsınız da abone de olun arkadaşlar. Lütfen yorum da atın, her şeyi yapın. Değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, hadi videomuz kapanıyordu.